Merhaba, Ajans Sanat Kişisel Gelişim Akademisi atölyelerinden size merhaba diyorum. Hoş geldiniz. Ee, ilk anlattığım gibi, her zaman söylediğim gibi tuvalimi ben bir hafta önceden boyadım. Ee, ve pastel boyayla kaba taslak çizim yaptım. Sakın kurşun kalemle çizmeye kalkışmayın. Bir göstereyim. Ee, kaba taslaklı çizdim ve bunu boyayacağız. Gelincik konumuz çiçek yapma. Ee, sakın kurşun kalemle yapmayın dedim. Çünkü kusma yapıyor. Onun için pastel boyayla çizerseniz ya da e, füzenle çizerseniz yapacağınız şeyi, bir de her tarafını çizmenize gerek yok. Kaba taslak bir belirtin yeter. Ee, diğer yöntemlere gitmeyin bence. Daha rahat edersiniz, daha özgür çalışırsınız. Ee, şimdi bunu e, yine pastelleri kaybetmek için tekrar bir boyayla çizim yapacağım ve resme başlayacağım. Bugün kullanacağım renkler arkadaşlar daha çok e, kırmızı ve sarı üzerine. Kırmızının insan e, üzerindeki önemi çok büyük. Kırmızı canlı ve çekici bir renktir. Sıcak renktir. Ee, ilk başta hemen çeker ama fazla uzun müddet seyredilemez. Çünkü bıkkınlık yaratır, insanı kaçırır. O yüzden kısa zamanlı kalacağımız yerlerde kırmızının olması daha önemli bizim için. Ee, bu rengi daha fast food ortamlarında kullanıyorlar. Ee, insanları çekmesi açısından bir de iştah kabartır. Kırmızının bir özelliği. Kırmızı tabaklarda yemek yerseniz yandınız. Ee, yemeği sürekli yersiniz değil mi? Bir de e, iddialı bir renktir. Ee, insana şevk verir, canlılık verir, hareket verir. Bazı rahatsızlıklar bu renkle tedavi edilme özelliği vardır. Örneğin soğuk algınlıkları. Örneğin ee, ne diyelim? Soğuk algınlığın yanında felç. Çünkü insanı harekete geçirir, dinamizme yönlendirir. Ee, çok miktarda seyredilirse insana sinir yapar, sinirlilik verir, asabiyet verir.
Ee, ve yorar. Demek ki fazla izlemeyecekmişiz. Tinerime bandırıyorum. Renk değişimi yaparken fırçamda tinerle siliyorum. Sonra istediğim renge tekrar banıyorum ama fazla yağ kullanmamaya gayret ediyorum. Yağ biliyorsunuz bezir yağı ya da haşhaş yağı olabilir. Ee, yağ e, nasıl diyeyim? Boyanın rahat yapışmasını sağlıyor, kaymasını sağlıyor. Zemine oturmasını sağlıyor. Çok hafif kontrol olarak çizdim. Onu boyuyorum ben şimdi. Ve e, mümkün olduğu kadar da üç boyutluluk kazandıracağım. Şurada kahverengiden şurayı çizmeyi unutmuşum. Biraz daha çizeyim. Evet. Kırmızıyı gençlere hitap eden e, reklam konularında, satışlarda kullanılır. E, işte gençlere hitap eden e, kıyafetler diyelim, aksesuarlar diyelim, kırmızı ağırlıktadır. Duygusal anlamda sizin de bildiğiniz gibi azim, kararlılık ve mutluluk veriyor. Mutluluk dağıtıyor. Ama fazla kırmızıyla baş başa kalmayacaksınız. Sinirlilik yapıyor. Kanı harekete geçiriyor. Kalbin atışını hızlandırıyor. Demek çizimlerde kurşun kalem kullanmayacakmışız. Kırmızının bir özelliği daha arkadaşlar, uyku kaçırır. Hareket verir. Ee, o yüzden gece kulüplerinde falan da güzel kullanılır. En sıcak renktir bir de.
Bir de e, boyarken arkadaşlar e, fırçanızı yaprakların gittiği yöne doğru yaparsak bu da bize çok güzel bir görünüm sağlayacak. Hacmine göre yani. Hacim kazandırabilmek için hacmine göre fırçanın gittiği yöne doğru vuralım. Elim ben böyle okşamam. Böyle okşamam. Ne yaparım? Böyle okşarım. Onu da okşar gibi yapacağız. Hem beni seyredip hem yapıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben öyle düşünüyorum size. Beni hayal kırıklığına uğratmayın. Kırmızı olan yerleri tamamlayacağım. Sonra diğer renklerle aydınlıkları ve karanlıkları vereceğim. Diğer renkler dedim, renk değil tabii. Siyah ve beyaz. Siyah ve beyaz neydi? Renk değildi. Birisi aydınlık, birisi karanlıktı. Onlara ben e, valör yapacağım. Aydınlıklar ve karanlıkları anlatacağım. Valör bir rengin ışık ve gölgede almış olduğu değer diye anlatmıştım. Ee, ışıkta daha canlı ve daha parlak görünür. Gölgede daha koyu ve daha mat görünür. Bunu da siyah ve beyazla yaparız biz. Şimdi onları yapacağım. Ama önce bir kırmızı olan yerleri boyayayım. Hem de onlarla üç boyutluluk da kazandırmış olacağım. Derinlik vererek. Evet. Şimdi başka bir. Ay evet dedim ya, Jean-Jacques Rousseau'nun dediği gibi. Ben kışın bahar resimleri. Herhalde yazında benden kış resimleri beklersiniz artık.
Ee, hazır tuvaller şimdi her yerde satılıyor. Daha rahat edersiniz. Önceden biz kendimiz yapıyorduk tuvallerimizi ama siz şanslı kişiler artık her şey hazır gelebiliyor. Ee, çok da güzel tuvaller var. Ee, yelpaze fırçamı alırsam yelpaze fırçayla bunları çok güzel kaydırırım arkadaşlar. Evet. İkinci derecede e, e, sıcak renk sarı. Sarı bir de parlaklık da veriyor. Onun için de çok önemli. Parlak olmayı sağlıyor. E, ve ilgi çekiyor. Enerji veriyor. E, sarı renk, e, yalnız kırmızıda unuttuğum şeyler var arkadaşlar. Kırmızı fazla kırmızıya maruz kalınca insanları kabalaştırıyor. Aklınızda bulunsun. Kabalık veriyor. Taşkınlık yapmasına neden oluyor. Asabi yapıyor insanları. Yani o kadar da iyi değil. Ve çabuk kaçırıyor. Ee, çabuk adapte oluyorsunuz. Kend yakalıyor renk ama çabuk bırakıyor insanları. Bu da arkadan görünüm olsun, değil mi? Onun için e, o kadar da kırmızıya meyil vermeyelim. Biraz dikkat edelim. Evet, şimdi biraz da sarıyla o parlaklığı verelim. Yani beyazdan azıcık alayım. Şimdi bunu daha da renklendirmek için ben saplar yapmak istiyorum. Daha harekete geçirelim. Kahverengiden şöyle azıcık koyuluklar vereyim ki e, diğer renkler üzerinde görülebilsin. Onu da şununla yapalım. Dur bakayım nerede o fırçam. Güzel bir fırçamız vardı. Ha, bu değil.
Bu fırça yuvarlak fırça, hem yumuşak hem güzel. Şöyle bunu koyulaştırabilirim. Kırmızının daha iyi görünmesi için. Çünkü bunun üzerine açık renkler konduracağım. Evet. Kontrast olması için. Hı hı. Zıt kontrast, zıt renktir. Ee, arkadaşlar resim sırf fırçalarla olmaz. Spatülle olur, ellerle olur, ayaklarla olur. Ne kullanabiliyorsanız her şeyle resim yapabilirsiniz. Spatül arkadaşlar şöyle değişik uçları olan e, metal ya da e, mika. Mikası da var onların. E, uçlardır. Fırçaları da biliyorsunuz. E, şimdi yine kesik uç bir fırça alırsam ve bununla sapları yaparsam çok güzel olacağından eminim. Evet, tam şekerleme gibi değil mi arkadaşlar? Yine yeşille, koyu yeşille şöyle yapabiliriz süpürge gibi. Değil mi uçları? Ve şurada yine ince uçlu fırçayla tomurcuk işleyelim. Yağ banalım azıcık. Detaylar Güzel gösteriyor resmi. Detaylar çok önemli. Demek ki güzellik detaylarda gizlidir derken bir şey biliyor insanlarımız. Ben de çok seviyorum detaylara eğilmeyi. Biraz da kırmızı yapalım ona. Ee, fırçamı temizliyorum. Azıcık kırmızı alacağım ve bunun içine kırmızı da gideceğim. Açılmamış olsun. Sarı ışığın rengidir arkadaşlar. Ee, sevinç, mutluluk verir. E, coşku verir. Yalnız sarıda fazla maruz sarıya fazla maruz kalan insanlarda sinirlilik görülebilir. Çocuklar ağlar. Bebekler kalmışsa fazla sarıda ağlayabilirler. Ee, evet, bilge ve bilgelik veriyor sarı renk. Ee, ilgi çeker. Çocukların hani e, kırmızı ilgisini çeker diyoruz ya, bazı çocukların da ilgisini e, sarı çekiyor. Zeki, zeki insanların ilgisini çekiyor. Şimdi rayına oturdu arkadaşlar. Zeki insanlar sarıyı severler. Şimdi bütün herkes zeki olduğunu anlatabilmek için sarıyı seviyoruz diyecekmiş. <laughs> Evet. Ee, iki zıt etkisi var arkadaşlar. Biri canlılık, neşe verir. Tonuna göre. Koyu sarı da hüzün ve e, sonbaharı anlatır. E, ben buraya da e, bu nedenle insanda sarı iki tonda olduğu için, iki ton, e, iki türlü etki verdiği için e, insanda karışık, e, zihinde karışıklık yaratır. iki bin on dört değil mi arkadaşlar? Evet, sarı ayrıca insanda geçiciliği anlattığı için taksiler sarıdır arkadaşlar. Beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Sizin resimleriniz de mutlaka benimkinden daha güzel olmuştur. Ben inanıyorum. Teşekkür ederim. Ajans Sanat Kişisel Gelişim Akademisi teşekkür ediyor arkadaşlar.